Kayseri'de Abdullah Öcalan görüşmeleriyle ilgili konuşan Başbakan Erdoğan, "İktidarımın gideceğini de bilsem sorunu çözmeye çalışacağım" dedi. Erdoğan, "Çözüm umudumuz var. Bu iş çözülürse herkes kazanır" ifadesini kullandı.
Başbakan Tayyip Erdoğan iktidarıma mal olsa bile terör sorunu çözeceğim dedi. Kayseri'de iş adamlarıyla bir araya gelen Erdoğan'ın gündeminde Abdullah Öcalan görüşmeleri vardı. Erdoğan, Kayserililerin Öcalan'la görüşmeleri desteklediğini iddia etti. Erdoğan, PKK ile pazarlıkların sonuna kadar sürdürüleceğini belirtti.
İmralı sürecine her ilde olduğu gibi Kayseri'de de çok önemli bir destek söz konusu. Çözüm umudumuz var. Bu iş çözülürse herkes kazanır. Siz de işinizi daha rahat yaparsınız. Süreç herkesin menfaatine. İktidarımın gideceğini de bilsem sorunu çözmeye çalışacağım. Bu sorunla ilgili elimden geleni yapacağım.
Basına kapalı gerçekleştirilen toplantıda Suriye'deki iç savaş ve ekonomideki gelişmeler de masaya yatırıldı. Başbakan umudumuz var, İktidarımın gideceğini de bilsem terör sorunu çözmeye çalışacağım dedi.